Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Beni sorarsanız ben iyiyim. Adayı gene böyle pansumana götürmüştük. Götürmüşken de Ada dedi ben dedi markete gireceğim. Vallahi hiçbir şey almadık ama ortada hiçbir şey yok gözükürdü. Dünya bir para gitti. Şöyle kulak çöpü aldık. Şöyle ben sünger aldım. Ee, süt helkilerini ayrı yıkarım diye. Adacık da burada.
Anne bir şey diyeceğim. Benim dondurma ben şunu yiyorum.
Tamam anneciğim bekle. Şöyle sarı bez aldım.
Ben şunu yiyebilir miyim?
Tezgah üstü. O ne Ada, getir bakalım.
Dondurma şeyi.
Ha, o da Ada kendini aldı. Şöyle ıslak ıslak mendil aldık. Bir tane bunun bir tanesini arabaya aldı. Arabaya koyacak. Ve herhalde en çok da Cheetos. Şu ben e, ketçaplıyı aldım. Bunları da Mustafa aldı. Şöyle de rulo peçete aldık. Ve üç tane de şöyle yaprak döner aldık. Bunlar pratik oluyor, iyi oluyor. Bitti. Bunları aldık. O günkü girdiğimde e, geçen gene girmiştim A yüz bire, hiçbir şey almadan hemen acele çıkmıştık. Şimdi şundan bir tane sarı bez çıkartayım tezgahımın üstüne. O pembe bezim e, Domestos'u da yatırdım ama böyle kirli gibi gözüküyor. Onun için bundan kullanacağım. Şöyle süngerin bir tanesini de çıkartırım. Şöyle süt helkilerimi yıkamak için kullanırım. Islak mendilin bir tanesini makinenin üstüne koyayım. Rulo peçeteyi de açayım. Böyle bakalım. Çamaşır sereceğim. Ee, hatta çamaşırlarımın orada süt helkilerim var. Çamaşırlarımın bir kısmını Ada hemen atkıyı falan buraya atıverdi. Ee, sabah ben giderken normalde ben tele sermiştim. Bir baktım öyle lap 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 kar yağıyor. Hatta şey olmuş. Çamaşırlar böyle sertelmiş, odunlaşmış. Kar yağınca ben de böyle içeriye tele serdim. Şu çamaşırlığımı çıkarttım. Çamaşırlığımı bir kat bir sileyim. Burada Mustafa'nın e, ahırda giydiği kıyafetler var. Onları tüm attım. Onları da oraya sereyim. Savanımı. Şimdi ben polara attım. Polar kurudu. Onu nereye sereceğim? Bakacağız artık. Kar böyle ince ince gene atıyor. Biraz önce çok hızlanmıştı. Bunları da şey yapacağım artık. Sobanın kenarında böyle tek tek kuruturum. Yeniden şey gelmiş. Bu şalgam bidonları arkaya gidecek. Tüm yıkadım. Yeniden buraya şalgam bidonu gelmiş. Onları yıkayacağım ama onları da sobanın üstüne bir su koyayım. Su ısındıktan sonra yıkarım. Vallahi çok soğuk hava. Çamaşırlar da burada. Kuruyacak artık.
Allah'ım. Bugün çamaşırı ser toplayla günüm geçti. Hava çok güzel açıldı. Hava açılınca hemen şöyle göstereyim. Buraya sofralarımı serdim. Direkt çamaşırlarımı yine buraya serdim. Çamaşırlar bitti. İnşallah. Şimdi ben bir serdim. Güneş çıkmıştı. Tekrar topladım. Kar başladı. Tekrar şimdi gene serdim. İnşallah bu sefer böyle bir iki saat giderdi. En azından çamaşırlar kurur. Çamaşırlar kurumadığı zaman da bir tuhaf oluyor. Ser topla, ser topla. Bakalım sofralarımı da attım. Polarları götürdüm. Leyla'nın evinin önüne serdim. Tüm çamaşırlıklar doldu bakalım. Şimdi ben de içeride yayla çorbası yapacaktım. Onun pirincini koydum haşlansın diye. Evet arkadaşlar, süt helkilerim vardı. Onları yıkadım. Tezgahımın üstünü toparladım burada. Yoğurdum var. Kavanoz sütüm hiç, e, yoğurdum hiç kalmadı. Kavanozdan yapacağım. Bu da yazdan çaldığım ineğin mi yoksa koyunun mu anlayamadım ama gördüğünüz gibi kaşık kaşık tutmuş. Pirincimi haşladım. Şöyle sütümü çaldım. Pişirdim. Bugün nedense hep konuşmalar <laughs> farklılaştı. Sütümü pişirdim diyeceğim, sütümü çaldım diyorum. Şöyle bunu bir çırpayım, düzleyeyim. Daha sonrasında bir tane yumurta. Ben normalde yumurta kırmıyordum. Ama kırılıyormuş. Gerçi tercih meselesi. Kırsan da olur, kırmasan da olur. Sanki olmam mı diyecek. Herkesin damak zevki farklı. Sütümün soğumasını da beklerken dedim şunları kaldırayım. Benim de tezgahımın üstü hep süt helkisi. Ondan doluyor. Gerçi şöyle bırakayım. Şunu ben biraz cıvıltacağım. Çünkü benim şey yoğurdum çok koyu.
Şunu iyice özleyeyim. Böyle bakalım sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Vallahi ben bir adayı götürdüm geldim. Ondan sonra koştur koştur çamaşır ser topla, çamaşır ser topla. Dur bakalım. İnşallah hava bozmaz. O zaman ben şöyle karıştıra karıştıra yoğurt çorbamı pişireyim. Daha sonrasında görüşürüz bakalım. Neler yapacağız, neler edeceğiz. Şöyle direkt yoğurdun içine dökmeyeyim ki o da kesilme olmasın. Şunu kaldırayım. Evet. Nanesini de üstüne döktüm. Kimisi bunu sadece yağlı yapıyor ama ben şöyle naneli yaptım. Biraz adaya soğusun diye koydum. Şimdi sütümü yoğurt mayalayacağım. Onu yapacağım arkadaşlar. Şöyle kenarıya alayım. O kovalarımı boşaltayım. Tezgahımın üstünü de şöyle bir kat bir toplayayım. Biraz dağıldı. Bu burada kenarda soğusun. Şunları hemen bir o yumurtanın kabuğunu da şey yapacağım. Şöyle yıkayayım. Şurada kenarda dursun. Onu da e, çiçeklerime kullanacağım. Ondan Nilüfer ablagilde falan görmüştüm. Onu da yaparım. Şimdi bu da burada dursun. Bunu süt yapacağım. Yoğurt mayalayacağım. Onlar da küçük küçük daha iyi olur. Hemen makinama toplayayım. Makine de evin kızı. Resmen hemen derlenip toplanıyor. Şu, şurada dursun. Onu da bir bakalım şimdi inşallah çalma kıvamına gelmiştir de onu da hemen hallederim. O zaman ben yoğurdumu da mayalayayım. Sonra adanın bir karnını doyurayım. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Gene şöyle işleri bölüştük.
Büyükleri makineye doldurdum. Küçükleri de elimizde yıkayıp kaldıracağız.
Ben gene buradayım arkadaşlar.
Gözümün çırası gene burada. Nerede olacak? Ya ben sende ya sen bende.
Evet.
Yemeğimizi Allah ne verdiyse yedik. Dedim ben bulaşıkları toplayayım. Sen de mısır patlat, çay demle. Kaynana kayınbaba var. İçerideler onlar da. Bugün de çok şükür akşam ettik. Allah bizi günümüzden geri koymasın.
Mısır az mı oldu?
Hı?
Mısır az mı oldu?
Kalabalığız.
Biraz daha koyayım mı?
Kalabalığız ya, biraz daha koy şey yaparsan.
Biraz daha az değil.
Oradan al Mustafa. Su buz gibi ha.
Yeter mi?
Hı? Yeter herhalde ya. Su diyorum buz gibi, buz buz.
Hmm. Enerji de yok mu?
Hı?
Enerji hafif ılık.
Bilmiyorum, enerji ılıdı mı ılımadı mı? Şöyle açayım bakayım.
Sadece ılık gibiydi. Ben bulaşık kullandım da.
He?
Ben bulaşık kullandım da ılık gibiydi.
Sen kendinki mi?
He.
Bilmiyorum, biz şeyde kullandık ya.
Hmm.
Ahırda ineklere falan da kullandık ya. Ondan dolayı belki bizimki.
Ha. Anlayabilir belki ama.
Ha. Ama şey, normal çeşme gibi değil.
Evet.
Ilık.
Biraz şey.
Kanı kaçık. Kanı kaçık derler ya. Biraz da olsun. Çöpü de atalım gelelim. Çöp de doldu. Ha. Çöplerimizi de atalım gelelim.
Çay buraya alsam da bunu buraya alsam da.
E?
Çay buraya aldım da bunu.
Ha. Şey olmuyor ya.
Bu sarı bez de büyükmüş ha.
Hı?
Bu sarı bez de büyükmüş.
Hı.
Diğerleri, o aldıklarımız kimisi küçük oluyordu ya.
Neyin markası ne bunun?
Vallahi bilmiyorum ki.
Hı, temizlik bezi.
Temizlik bezi olarak geçiyor ama.
Biraz da beş adet varmış.
Al birini de sen al.
Benim var zaten.
He?
Benim var ya, bırakmam da. Bir tane var var.
Yoksa al al. Kalın da güzel. Böyle bakayım. Bulaşık da bitti. Eller dondu. Tepsimi de hazırlayayım. Ben senin oradan şeyleri de almadım ha da. Polarları da almadım.
Neyi?
Polarları.
Hı, he valla.
Neyse onları da birazdan.
Şey, biz giderken şey yap, sen de gel.
Ha, onları da alayım geleyim de.
Ee, rüzgar uçurmasın. Yağmur şey olmaz.
Zaten bugün üç kere sofra şey serdim. Çamaşır ser topla ser topla. En, en sonunda kurudu o herhalde.
Kurulu ya.
Çamaşır telini çıkartmıştım. Ona serecektim. Onu da ona da sermedim.
Hı, he. Ona bir bakmadım da. Ben de bakayım hemen.
Hı. Bugünlük de böyle arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da bizi desteklemeyi unutmayın. Zil simgesini de açık hale getirirseniz hemen yüklediğimiz videolardan da haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun.